Bazıları için Breaking Bad'den bile daha iyi bir dizi olan iki bin yirmi iki yılının en iyi dizi unvanını kazanmış olan Better Call Saul'un bölümlerin içindeki saklanmış detayları gördüğünüzde eğer diziyi on üzerinden dokuz veriyorsanız puanınız yüzde yüz ona çıkacak bu videoyla birlikte. O zaman sizin zamanınızı hiç tutmayacağım. Tabi videoyu beğenin, bir de kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman ne diyelim?
It's showtime, folks.
Jimmy ve Kim birlikteyken Kim ikinci sezonda Jimmy'ye dünyanın ikinci en büyük avukatı olarak anıldığı bir termos hediye etti. Buradaki şaka Kim'in en iyisi olduğuydu. Ama altıncı sezonda artık Kim hukuk mesleğini bıraktığına göre Jimmy kendini en iyisi olarak görüyor. altıncı sezonun dokuzuncu bölümündeki ileriye dönük sahneler Breaking Bad olaylarından birkaç yıl önce geçiyor. Bilmeyenler için Breaking Bad'deki yaşanan olaylar iki bin sekiz ve iki bin on yılları arasında geçiyor. Sezon boyunca Jimmy'nin Saul Goodman olarak bazı tavırlar benimsediğini ve geçmişte Kim'in kendisine söylediği şeylere göre seçimler yaptığını görmeye başlıyoruz. Premier'de Jimmy, Kim'e bir araba kiraladığını söylediğinde Kim ona Saul'un kahverengi bir Ford Taurus kullanamayacağını söyler. Saul'un gösterişli bir Amerikan aracı kullanacağını söyler. Saul sonunda beyaz bir Cadillac alır. Kim Jimmy'ye Saul Goodman'ın göz alıcı bir ofisi, bir adalet katedrali olması gerektiğini söyleyen ve bir yer aramaya başlamalarını öneren kişiydi. altıncı sezonun beşinci bölümünde Kim şakacı bir şekilde Saul gibi davranarak Jimmy'ye "Ben Saul Goodman, puh, senin için savaşıyorum" der. Jimmy sonunda Breaking Bad'de işini tanıtmak için T V reklamlarında bu ifadeye ve bu hareketlere benzer hareketler kullanır. beşinci sezonun finalinde bir grup paralı asker Lalo'yu öldüremeyi başaramayınca Lalo'nun kendisinin ölümünü Gus'a ve dünyaya inandırıcı gösterecek bir vücuda ihtiyacı vardı. Premier'de Lalo, Mateo'nun onu ekrandan öldürmeden önce kendisine benzemek için yüzünü tıraş etmesini önerir. Kalp kıran bir sahneydi gerçekten. Mateo'nun karısının Lalo'ya kocasını dişçisine gönderdiği için teşekkür ettiği dişçi sohbeti sandığınız kadar masum değil. Lalo, Mateo'yu dişçisine gönderdi. Böylece ikinci bölümde gösterilen diş kayıtları daha sonra kendisininkiyle eşleşecekti. Lalo'nun ne kadar kurnaz ve hesapçı olduğunu fark ettiğinizde görünüşte hoş olan bu jestin arkasında ne kadar kirli bir sebep olduğunu görebilirsiniz. altıncı sezonun altıncı bölümünün başlangıcında genç Kim'in bir çift küpe ve eşleşen bir kolyeyi hırsızlık yapmaya çalıştığını görürüz. Bu bizim tanıdığımız o ahlaklı, iyi Kim'le her şeyi çelişkilendiriyordu. Kim'in annesi onu azarladıktan sonra dükkandan çalınan eşyaları ona sunar ve sonunda onları kızı için çaldığı ortaya çıkarır. Bu küpelerin Kim'le dizinin ilk sezonundan tanıştığımızdan beri taktığı küpeler olduğunu fark etmemiş olabilirsiniz. Bazen kolyeyi de taktığını görebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Kim dizinin son sezonunda sorgulatıcı ve şüpheli kararlar vermeye veya bizim de dediğimiz gibi Breaking Bad yani kötüye gitmeye başladığında bu Kim'in küçüklüğünü gördüğümüz için bu davranışlarının öyle yoktan gelmediğini öğreniriz. Gould daha önce Twitter'da ekibinin şovda daha sıcak renklerin suçla ilişkilendirildiği bir renk koduna sahip olduğunu doğrulamıştı. Hayranlarına geri kalanını çözmelerini söyledi ve mavi giyenlerin kanunun tarafında olduğunu ima etti. altıncı sezonda karakterlerimizin giydiği renklere dikkat ettiyseniz Kim'in kıyafetlerinin önceki sezonlara göre daha sıcak olmaya başladığını fark edeceksiniz. Dikkat çekici bir şekilde mavi ve kırmızı kombinasyonlarını giydiğini gördük. Bu da Kim'in ahlakının bulanıklaştığını ima ediyor. Lalo'nun altıncı sezonun yedinci bölümünün sonunda Jimmy'nin dairesine görüşmesine şaşırdıysanız şaşırmamalıydınız. Kanalizasyonda yanından geçen hamam böceği ona Jimmy'yi hatırlattı. H G Wells'in Zaman Makinesi altıncı sezon premierinde temizlik yapılırken Saul'un evinde görünür. Kitap bir sonraki bölüm olan Carrot and Stick'te Jimmy ve Kim'in yatağının yanındaki odasında tekrar görülür. Bu kitap dizide hiçbir zaman tartışılmadı. Bu Chuck'ın ve gittiğin yeri beğenmezsen yolunu her zaman nasıl değiştirebileceğine dair sözlerinin her zaman Jimmy'nin aklında kaldığını gösteriyor. Bunun yanında zaten Jimmy'nin Better Call Saul'un final bölümünde herkese eğer zaman makinen olsaydı ne yapardın diye sormasını da ekleyebiliriz. Ve bununla birlikte Jimmy Kim'in nasıl bir durumda olduğunu öğrendikten sonra Chuck'ın söylediğini yeniden aklına getirir ve yaptıklarında teslim olur. Better Call Saul'un finalden bir önceki bölümünden Kim'in bu çekimi Breaking Bad'deki Walter White'ın sahnesiyle tıpatıp aynıydı. Walter White'ın eski meslektaşı Holly kısa bir süre Kim ile otobüste yan yana gözükür. Hollywood Reporter'dan Brian Davids, yaratıcı Peter Gould'un Twitter'da da onayladığı bu gerçekten etkileyici haberi onayladı. Hatta Holly, Kim üzüntülü bir çöküş yaşarken Kim'i teselli etmeye bile başlar. Kim ve Jimmy dizinin pilot bölümünde paylaştıkları ilk sigaraya geri dönüş olarak finalde son bir sigarayı birlikte paylaşırlar. Hatta Jimmy ilk bölümdeki gibi paylaşılan sigarayı nazikçe Kim'in ağzına geri koyar. Kim hapishaneden ayrıldığında Jimmy parmaklarını işaret etti ve beşinci sezon finalini selamlayarak sessizce ona doğru ateş etti. Kim Better Call Saul'un beşinci sezon finalinde Howard'a bir plan yürütmeyi önerdiğinde aynı jestleri Jimmy'ye de yaptı. Mike, Walt ve Chuck ile geri dönüş sahnelerinin yersiz olduğunu düşünmeye başladıysanız Jimmy'yi ziyaret eden üç hayaleti sergilemeleri gerekiyordu. Dizinin ortak yaratıcısı Peter Gould, Better Call Saul podcast'inde bunun A Christmas Carol için bir selam olduğunu doğruladı. Bölümümüzün günümüzde hepsi ölmüş olan üç karakterimiz var. Mike, Walt ve Chuck. Bu sezon ve Jimmy'ye ne olduğu hakkında konuştuğumuzda hep bir Noel şarkısından bahsederdik.
Bu yüzden bu son bölümde üç hayalet tarafından ziyaret edilmesi uygun görünüyor dedi Gould. Evet, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için ve zamanınızı ayırdığınız için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Better Call Saul mükemmel yazılmışlığıyla bize arkasında mükemmel bir hikaye bıraktı. Benim için yeri çok ayrı olan bir dizi ve olmaya da devam edecek. Umarım siz de bu aynı hisleri benimle paylaşıyorsunuzdur. O zaman ne diyelim? Umarım gününüz bu Better Call Saul detayları gibi mükemmel geçer. Bir dahaki videomuza kadar hoşça kalın.